Armutun var mı?
Ay bu değil. Bu değil ki.
Ne o?
Çantamda.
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 Ne istiyor?
Para.
Kaç para?
Para ver. Para. Para nerede?
Ne satıyorsun?
Yok.
Ne satıyor?
Yok.
Ne sattığını söyle.
Ne satıyor?
Ne satıyor?
Yok armut.
Ah.
Ana. Para. 20 lira.
Hadi bağır armutçu diye bağır.
Ay. Bir tane var.
Ne var?
Bir tane para var.
Ne yapacağım bunu ben?
Yok.
Ne yapacağım?
Sen evde koy.
Eve koyayım.
He.
Tamam.
Ben sattım.
Sattın. Ne sattın?
Bugün bitti.
Bugün bitti. Ne bitti?
Erken bitti.
Erken bitti. Ne sattın sen bugün? Hadi söylesene.
Ben uyuyorum.
Uyuyor.
Evet.
Armutçu günaydın.
Yok ben uyuyorum.
Uyuyordun. Tamam.
Camı kapattım.
Kapattın camı.
Evet.
Tamam. İtfaiyeci.
Anne.
İtfaiyeci kedim ağaçta kaldı. Alo. Lili lili lili. İtfaiyeci uyan. Kedim ağaçta kaldı. Hadi.
Anne.
Ama itfaiyeciyi arıyor.
Tamam.
<laughs> Kedim ağaçta kaldı.
Hayır.
Orada.
Hayır.
Hadi bir ağaçlar yanıyor, bir kurtar.
Kalmadı.
Günaydın.